13. 20. Aynen.
Oo, oyuna bak geliyor.
Yok canım, bir daha zor olur şey. Gürsel oraya gitti.
Gürsel de mi bay bay?
Kesinlikle hocam.
En rahat benim. Bak hiç mağlubiyet yok, şey yok.
Al.
Şimdi stres var. Hasan kayacağım diye tutturmuş.
Bana mı?
<laughs>
<laughs>
Ben düğünde olursa olur, yoksa hiç ya alkış böyle vurursun böyle.
Evet.
Al. Evet. 0 30.
Hocam bu ses de kaydediyor değil mi? Ya.
30 değil mi? 0 30 evet. Aynen.
Çay olmadı mı? Şey mi attın sen poşet? <clears throat> Ana şey buzluğa çektim daha dolapta duruyor oraya.
Al dikkat. Sen iç.
Var var. Hocam pembeden içerim ben.
Al.
Pembeden içeceksin.
Pardon.
Benim bardağımı içiyorum.
İbne diyor.
<laughs> Gel uzat.
Lan ısparalar da alıştı bizim ağza ha. İbne diyor, yavşak diyor. <laughs> Biz de durak şaşıla yatar, topal
Asper. Tamam yeter.
Tamam.
kalkar böyle onun gibi.
Ben de yapar. Şaşırtma.
Ha.
13.
Çağlayan gelecek.
Nereye? Yapma ya.
Saat 1'de.
Ha, o sabah yapamadık ya.
Kaç saat? Yetişir mi?
File bende olsaydı buraya çağıracaktım onları. File 9'du.
Alo de getiririm hocam, sorun değil ki.
8.30'du hocam uyan.
Keşke almasaydım, yağmur yağmayacakmış ya.
İşte. Her neyse.
Ben geldim sabah onu takmak için, yoksa daha erken de gelirdim.
Orada şöyle 8'i çeyrek geçe fotoğraf gönderdi Çağla'ya.
Sen bana deseydin ki oynayacağız, ben 8'de kapıya bırakırdım.
Göl var diye. Ya ben şimdi bak biz oraya sözleştik.
Ha.
Oraya rezerv. Ben hani çocuğu okula götürüyorum. Kadınlar buraya boşu boşuna gelmesin diye.
Evet. Yoksa getiririm hocam. Saat önemli değil.
Sonra 8'i çeyrek geçe
Gece 1'de şuradan geldiğimiz yer yani.
ben biliyorum onlar. Sonra kadın fotoğraf gönderince ben de Sultan'la Ebru'ya yazdım. Dedim böyle böyle maç iptal.
Makine falan var. Ben ıslanmasın dedim. Çürüyor, şey oluyor ya, küfleniyor. Ağ da çürür, yağmur yağarsa çürür.
Ya şimdi o masanın altına bir palet koyarım bir şey. Yerden yüksek olur. Masa onu tutar yani ha.
Korur. Hayır, A da 4 milyar anasını satayım ya. Şu A var ya, 5-600 liraya aldığımız A 4 milyar olmuş ya.
Param değeri yok.
0-15.
Vallahi billahi 4 milyar ya.
Ben hatta bir tane ağ yapayım diyorum yedek balık ağından. Bir çelik tel.
Sen bir balıkçıyla konuş da o böyle ağları attık, o kadar faydası oldu ki şu
Balık ağından olmaz.
Sen ne diyorsun ya, bunlar olmasa.
ağları hiç dış bak arkaya hiç gitmiyor bak tepeden aşağıdan gidiyor, aşağıda takarız ağa bak o tenis yazan yeşil olan yere var ya, oraya da üstüne ağ taksak o aralardan çıkıyor bak şu demirlerin aralarından çıkıyor.
Ha. Aa, o yeşil. O. Bir de şunlara biz dışarıdan yaptık. Bunlar hep tabii şimdi şey yaptı hani bombelendi.
Ama onlar kısa, onlar şey uzun değil. Şurada falan bitiyor onlar.
15.
Ben bunu zamanında bir alta taksaymışım hiç neden düşünmedim.
Yeşili mi diyor?
Yeşili.
Aklıma gelmedi.
Bir tane alta yapsaymışım hiç sıkıntı olmazdı.
Aslında şu demirlerden inşaat şeyi bunlar.
Tutmaz kaynak. İnce belki bunlar tutabilir ama
Hayır, şöyle demir atıp şurasına bir tane punt.
30-15.
aşağıdan kaçmaz da şunlardan kaçıyor.
Ya onlar buraya kadar takmamız lazım.
Ha. Şu şeyde bir sürü inşaat demiri var. Tarlada bırakmışlar, küflenmiş. Onu ben Kudret'e şey dedim. Şu köşeye şöyle atalım.
Şuradan çek içeri.
Ne?
Kamera çekiyor.
Olur. Atalım. Buraya branda altına. Anam bu şey mi bu? Acı mı bu? Ne arıyor burada?
40-15.
Doğru.
Seyretme.
Nereye branda atacaksın? Parka mı?
Hayır hayır. Şu köşeden şuraya demir atacağız. Tepeye bir tane atalım ha, gölgelik olsun kışın.
Branda mı koyalım? Olsun. Ben dün şeyi düşündüm.
Orada dünyanın
Güzelbahçe sahasında 29 Ekim kutlamaları için branda gelmişler ya. Onlar hep yırtılmış da oraya çıkıp toplamak lazım.
yürütüverseydin onları. Ha.
Biliyor musun? Bayağı uzun. Bir de baktım kamera var orada şimdi gösterebilirim.
3-1 evet.
Hatta bir tane şunun üstüne 1 metre genişliğinde yapabilirsek çok iyi olur ya. Kışın orada oturuyoruz ya. Şimdi boş zamanlarda böyle rüzgarlı havalarda bilmem ne biraz iş yaparız. Olmazsa cumartesi öğleden sonra biraz çalış.
Oraya demir yapsak ama
Hocam şey yapacağız. 1 metre çıkacağız.
üstüne
Yukarıdan bir tane atkı atacağız. Düşmesin. Aşağıdan kafa mafa çarpar diye. Yeşilin hizasına belki biraz daha böyle 1 metre, 1 metre 20. Yukarıdan da atkısını attık mı o mıh gibi olur yani.
iki tarafından atarız.
Burada 10'luk 20'lik demirler dünyanın inşaat demiri var. Sonra üstüne bir delikli tente bir yerden tamam.
Hayvan gibi anlıyor.
15.
İşine bak. Anlıyor. Uzaktan anlar bak.
<laughs>
Uzaktan anlar bak şimdi.
Hmm.
Bak şimdi konuşsa anlar.
Hoş geldin.
Video mu çekiyorsun? Kapat. Kapat.
Neyi kapat?
Nerede kırmızı halı?
Bak.
Bak bir sonraki sefer bak kırmızı halısız gelemem.
Kamerayı kapatayım.
Nereden geliyorsun? Balçova'dan mı?
Evden.
Evden mi?